Rota hala biraz korkuyor. Değil mi oğlum? Ama çok güzel değil mi böyle deniz? Alışacak benim oğlum. Akıllı çocuğum. Çok akıllı bu ya. Biz de kedi gibi bekliyoruz. İnsanın canı çok sıkılıyor ya. Ay. <laughs> Ay gelmeyince çok sıkıcı ya. O Alper jig deneyecek galiba.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Herkese yeni videodan merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ma aile denizdeyiz değil mi Rota? Saat şu an beş. Ee, Akyaka'dan limandan çıktık. Ee, bugün Rotişko'yu da getirdik denize değil mi aşkım? O da giyindi. O da giyindi. Ee, iki sepet yemledik. dokuz yüz iğne kadar. Biz işte limandan çıktık. Bir saat kadar yolumuz var. Sepetleri atacağız. Bakalım bütün süreci çekmeye çalışacağım size. Paylaşacağım. Ön tarafta çok motor sesi olduğu için şu an kameradayız. Alper'le Ercan abi ön tarafta. Birazdan oraya da geçerim. Şu an rota biraz alışsın diye. Bir de sabah birazcık, daha doğrusu sabah dedim yarım saat kadar önce çıktık. Ben azmağa düştüm. <laughs> Tekneye binerken bir ayağım attım. Elimde çantalar vardı. Ayağımın biri bir kaydı. Bir ayağım azmadan, bir ayağım iskelede <laughs> kaldı. Değil mi oğlum? Nasıl düştüm ben? Hadi bakalım rast gelsin. Görüşürüz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and
Bir saat kadar falan yol geldik. Şimdi saat altı, altı buçuk, altı buçuğa geliyor. Atmaya başladık.
every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Saat sekiz. İşte altıyı geçe başlamıştık. Şimdi ikinci sepet daha yeni bitiyor. Atması. Herhalde bir yarım saat sonra falan da tekrar toplamaya başlayacağız. Biz rotayla birazcık uyumuşuz. Hava yeni aydınlandı da.
Haydi başladık toplamaya. Toplamaya başladığımız yerde balon bütün iğnelerimizi tıraşlamış. Hiçbiri kalmamış. Oradan geri diğer şamandıraya geldik şimdi toplamaya. Balon balığıyla başımızı çok dertte. Denize, körfezin her yerindeler. Her derinlikte varlar. Şey artık iğne masrafından <laughs> geçtik. Şeyi ana sicimi, gövdeyi falan da koparıyorlar. Zararı çok. E, genelde işte akşamcı da çok çıkmıyor. Çok zarar vermiyor. E, ama böyle sabahçı attığımızda çok zarar veriyor takımlara. Bir de balığın olduğu yerde özellikle çok zarar veriyor. Olan balığı da alamıyoruz. Takımlar da kalıyor. Şimdi inşallah bakalım, yeni şamandıraya geldik. Buradan toplamaya başlayacağız. İnşallah zarar çok yoktur.
Allah! Allah! Günaydın! Günaydın Rota.
Üşüdün mü?
Üşüyor olabilir şu an. Biz gelirken kaydediyor muydu?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Yüz iğneyi geçti. Daha balık yok. Topladığımız yüz iğneyi geçmiştir yani. Var, ilk balık. Hadi çok şükür.
Mercan. Oh. Hadi iki. <laughs> Sen daha mercan geldi. Ay, elini alıp göstersene. Güzelim mercanı yemiş ya. Oha. Ne yemiş bunu ya?
Yani bu geçen oltalar hop geliyor ya bak, mercanlar geçiyor, mercanlar da yiyor ya.
Balon mu yiyor bunda böyle?
Tabii.
Vallahi bu var ya şunlardan büyükmüş ya normalde. üç yüzlük. <laughs> Diğerleri iki yüz ellilik.
Ne?
Can simidi gibi mercan.
Sünger mi?
Arıların kapısı sırayla alacak.
Aa, orayı kesip iğneden.
Yaşamazsın, bağcılar feda olur.
Aynen öyle de işte. Şimdi saat on bir buçuk on ikiye geliyor. İlk sepette hiçbir şey çıkmadı ya. Doğru düzgün üç dört tane akıllı mercan var. Şimdi bakalım kısmet inşallah ikinci sepette bir şeyler gelir. Yoksa çok fena. Perişanlık. O Alper jig deneyecek galiba. Jig mi deniyoruz?
Balon yok gibi gözüküyor. Jigimizi deneyelim.
Ara sıra kopuk geliyor bak abi.
Süper.
Gidiyormuş balıklar ya.
Gözlerin haline bak.
Atlatıyor işte.
Elimdeki mercan.
Ne cırgına.
E nasıl çıkacak? Ay suratı çok sevimli ama. Bay bay.
O da onun sevimliliği orada kaldı.
<laughs> Gülüyor gibi hayvanın suratı.
Hatta kepçe.
O böyle de oldu.
Kepçe alacak.
Of. Of, kapanışı yapıyor.
Hatta kepçe.
Bravo.
Hadi Allah.
Nasıl da sıkıyor paraya. Onu kaçırdık ya. Ama farkına vardım zaten ben.
Hmm.
Hani ya kaldıram desem çıkacak yani.
Sen yavrum neredesin? Oh. Bu bir kilo var.
Oyna. Oyna.
Ee, Ünal'a iki çupra dedik. Bir kilo <laughs> daha çektik diyelim. Alta koyma onu. Önce diğerlerini boşaltalım sonra.
O zaman bu kepçenin içinde kalacak çünkü bu taş geliyor.
Saat kaç oldu ya?
Tam satış vaktini varız oğlum.
İki mi?
İki çeyrek.
Saat iki çeyrek. Şimdi bitiyor. Çupra kapanış yaptı. Kaç tane gelseydi bundan.
Ayağını koysa.
Dur abi.
Kolay boşaltıyorum.
Ya da bırak bırak. Uğraşma.
Delik olanlar şeyleri alacağım. Neyse tamam. Av bitti. Dönüyoruz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you
Geldik. Şimdi ay kafamda şeyin izi çıkmış. Şimdi ikinci fasıl başlıyor. Kalabalık gitmeden satışımıza geçelim.
Evet.
Teknede bir işimiz kalmadı. Kapatalım. Ha, rotayı indirmek var.
Lan dışarı.
Evet, balıktan geldik. En son <laughs> tekneden inerken hadi satışa dedik. Orada zaten pazardı. Geç kalmıştık. Saat dört buçuk falan da limana girdiğimizde. Burada da herkes bekliyordu. İşte arayanlar falan çok oldu. Müşteri var, balık bekleyen var falan diye. Ben o telaşta kamerayı çantaya atmışım. Balıkları önden <laughs> indirdik. Burada da işte tezgah sağ olsun buradaki arkadaşlar Ferhat falan hazırlamış. Ben çantayı, kamerayı karavanın içine bir attım. Koşa koşa ben çantamı <laughs> taktım. Poşetleri aldım. Hemen satışa gittik. Hiç çekim falan unuttum. Tam balıklar bitmeye yakın. Dedim ki Alper biz tezgahı çekmeyi unuttuk.
Ama bu ilk defa değil ki. Hep genelde öyle oluyor.
Evet.
Yani ilk geldiğimizde o balıkları ilk bir koyduğumuzda, hatta koyamadığımız zaman bile oluyor. Kovalarla getiriyoruz balıkları. İnsanlar içinden böyle bazen.
Evet, daha tezgah kurmadan geliyor. O an çok telaşlı oluyor. Bir de hani işte böyle olabiliyor ya, biz şimdi hani asıl işimiz o olduğu için açıkçası bazen hani çekimlerde falan hala zaten amatörüz. Unutabiliyoruz yani, çünkü aklımız onda, öncelik ona verdiğimiz için hani elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyoruz ama o gün balık da zayıftı.
Evet.
Ee, ama sattık gene de balıkları, çok şükür, Allah bereket versin. Böyle hani balık gününü işte nasıl geçiyor, hani nasıl oluyor onu paylaşmaya çalıştık. Videoda fark edersiniz işte paragat dolandı, kesildi. Hani onları da paylaşmaya çalıştım çünkü sadece şey gibi değil paragat avında, hani işte çekiyorsun oltayı, topluyorsun, her seferinde her iğnede balık geliyor değil maalesef.
<laughs> Bir de attığın yere de çok bağlı. Kuma atmak var, bir de taşa atmak var.
Aynen, işte gördüğünüz yani beş yüz iğnede üç tane mercan geldi sadece. beş yüz iğnede üç balık ve her yerini balon kesmiş. İşte niye geciktik mesela? Çünkü her şamandıraya kopmuş, şamandıradan öbürüne gittik. Hani yol yapıyorsun orada, işte gidiyorsun diğer şamandıraya, oradan toplamaya başlıyorsun, geliyorsun falan. Hani öyle sepete atıp işte toplayıp o her iğnede balık geliyor olmuyor maalesef. Pay-, işte bunu da sizle paylaşmak istedik. Artık bundan sonra sürekli birlikte çıkıyor oluruz. Ercan abimiz var, biliyorsunuz daha önceki videolarda paylaşmıştık birlikte çalışıyoruz diye. Onun tecrübesi çok değerli bizim için. Hani belki önceki videoları izlemeyenler varsa bu videoda Ercan abi de vardı. Onu da paylaşalım, hani bilgi verelim.
Evet.
Birlikte çalıştığımız abimiz. Rotada sorun çıkarmadı çok. Biraz ürkekti. Çok uyumadı. Hani böyle sürekli etra- bir de karanlıkta çıktık. Karanlıktan da zaten çok korkuyor. Hani böyle ürkekti ama öyle çok sorun yaratmadı yani. Deniz tutmadı.
Hı hı.
Hani yemeğini yedi. Biz sabah hani önce vermeyelim dedik. Belki tutarsa hani midesi bulanır falan. Ama öğlen verdik yani, yemeğini yedi, suyunu içti. Çok şey yapmadı öyle.
Sonlara doğru daha çok rahatladı.
Evet. Hava aydınlanınca falan da daha çok rahatladı.
Alıştı biraz.
Ama perişan olmuş. Biz balıkları sattık geldik falan. Akşam yemeği yemeye kalkmadı. Akşam yemeği yemedi o gün.
Hı.
Ölmüş yavrum yorgunluktan yatağından kalkıp bizim yanımıza bile gelmedi. Sabaha <laughs> kadar yatağında yattı yazık.
Hayır. Pati yok.
Bak.
Hayır. Hayır, pati yok. Öyle sevilmez. Öp.
Bak benim burnumu ne yaptın Rota öyle severken.
Ha. Böyle, böyle seveceğim. Hayır, pati yok.
Bak. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız keyifli bir video olmuştur sizin için de. Hayat. <laughs> Umarız keyifli bir video olmuştur sizin için de. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Paylaşmamızı istediğiniz şeyler olursa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay yap Rota.
Bye.